Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Korku severlerin en sevdiği serilerden birisi olan Korku Seansı yeni filmiyle bizlerle buluşacak. Bu evren aslında şu anlık yedi filmden oluşuyor ama en bilinen ve en iyi filmleri kesinlikle Korku Seansı serisi.
Hemen kısaca bahsetmek gerekirse seri yaşamları boyunca birçok gerçek şeytan çıkarma ayini ve doğaüstü olaylar yaşamış olan Ed ve Lorraine Warren çiftinin başına gelen paranormal olayları konu alıyor. Korku Seansı bir ve ikinin arkasında yer alan James Wan bu filmde de senaryoyu üstlenerek şimdiden büyük bir beklenti oluşturmaya başlıyor.
Karaktere girerken tam bir sessizlik istiyorum.
<laughs> Neredeydi o?
<laughs> Ya liseli polislerdi.
<laughs> Tamam pardon.
Ay biz liseli polisleriz gerçekten.
Hadi.
Evet, güzel başladım.
Farmiga'ydı.
Farminga mı? Ay, Flamingo ne alaka?
<laughs> Flamingo.
Flamingo.
Ne kadar flamingo seversin.
<laughs> Abi. Vera Fra Flamingo gene abi.
So- o zaman söyleyelim, soyadını değiştirsin.
Tekrar yapıyorum. Oyuncu kadrosundaysa tabii ki Ed ve Lorraine çiftini canlandıran ve aralarında harika bir uyum yakalayan Vera Farmiga ve Patrick Wilson yer alıyor.
Bence bu arada filmin tutmasındaki en büyük etkenlerden birisi de arasın, ikisinin arasındaki uyum. Sence?
Kesinlikle. Ben o yüzden izliyorum. <laughs> Film The Conjuring çok güzel.
üç.
üç.
The Conjuring üç.
Film The Conjuring üç The Devil Made Me Do It. Yani Korku Seansı üç Katil Şeytan adıyla sinemalarda yerini alacak. Ee, bir önceki film ise tam beş yıl önce çıkmıştı. Bunu da ekleyelim.
Diğer filmlerde James Wan yönetmen koltuğunda oturuyor olsa da bu defa farklı bir ismi görüyoruz yönetmen koltuğunda. Michael Chaves var. Ee, bu da muhtemelen anlatımın biraz daha farklı olacağı anlamına geliyor. Ben çıkarma... Ya of.
<laughs> Özür dilerim.
Bir daha geri al. <laughs> Ne prompter be? Film bu defa tam anlamıyla bir şeytan çıkarma ayinine odaklanmıyor. Serinin üçüncü filminde şeytanın emriyle gerçekleştirildiği öne sürülen gerçek bir cinayet konu alınıyor.
Connecticut Brookfield'da ev sahibi Alan Bono'yu ölümcül bir şekilde bıçaklayan Arne Cheyenne Johnson bu olayı ona şeytanın yaptırdığını söylüyor. Şöyle ki on altı Şubat bin dokuz yüz seksen bir yılında gerçekleşen bu olayda kiracı Arne Cheyenne Johnson ve ev sahibi Alan Bono Connecticut Brookfield'da şiddetli bir kavga ediyor. Kavga esnasında kiracı Johnson öfkesine hakim olamayarak ev sahibi Bono'yu defalarca bıçaklıyor ve Bono orada ölüyor. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir kavga gibi görünse de olay Johnson'ın ifadesiyle bambaşka bir noktaya varıyor. Çünkü Johnson ifadesinde bunu yapmasını şeytanın söylediğini, şeytanın yönlendirmesi olduğunu söylüyor. Daha sonra da savunmasında zaten bunu kullanıyor. A B D mahkemesinde ilk defa böyle bir savunma kullanılıyor. Arne Cheyenne Johnson'ın ifadesine göre şeytanla alakalı olay aslında birkaç ay öncesinden başlıyor.
Johnson'ın kız arkadaşı ve nişanlısı olan Debbie'nin erkek kardeşi David'in Johnson'ın evine gitmesiyle başlıyor aslında olaylar. David o yaz yaşlı bir adamın kendisini sürekli dalga geçerek rahatsız ettiğini iddia ediyor. Ama Arne ve De- Debbie onun işlerinden kaytarmak için bu yalanı söylediğini düşünüyorlar. David bu adam, adamla sıkça rastlaşmaya başlıyor ve durum histerik bir hal almaya başlıyor.
David bu ya... David? <laughs>
Aksanın var kızım.
Abi İngilizce profesörü.
Hadi tamam.
Ee, sürekli ağlama nöbetleri geçiriyor ve gördüğü adamın iri kara gözleri, ince yüzlü, e, tırtıklı sivri kulakları, boynuzları olduğunu ve toynakları olduğunu söylüyor. E, bu olaydan sonra Arne ve kız arkadaşı kiliseye bir pedere gidiyorlar. E, pederin evi kutsamasını istiyorlar. Ama pek bir sonuç vermiyor.
Hiçbir sonuç alamayan Arne ve Debbie bunun üzerine Ed ve Lorraine çiftinin yanına gidiyorlar ve onlardan yardım istiyorlar. David'in sürekli olarak küfrettiği, korkunç sözler söylediği ve nöbet geçirdiğini gözlemlediklerini söylüyorlar. Tabii Warren çifti de bunu gözlemliyor. Johnson da bu sırada hep kız arkadaşı ve ailesinin yanında bulunuyor. Olayı inceledikten sonra Warren ailesi durumun bir ele geçirme olduğunu tespit ediyorlar. Fakat Warren'lardan sonra David'i psikoloğa götürdüklerinde psikolog bunun bir geç öğrenme problemi olduğunu söylüyor.
Ne alaka? Bence alakası yok asla.
Bence de.
Edward'ın yaptığı şeytan çıkarma ayini de.
Affedersiniz, çıkarmışsınız.
<laughs> Bir dakika girip çıkacağım. Rizeli şeytan. Edward'ın yaptığı üç şeytan çıkarma ayininde de David'in uçtuğunu, nefes almayı bıraktığını söylüyor. Bu olaylar esnasında Johnson şeytanın varlığıyla alay etmeye başlıyor ve olaylara inanmıyor tabii ki. Johnson en sonunda dayanamayıp şeytana hakaretler yağdırıyor ve onları rahat bırakmasını söylüyor. Hatta küçük kardeşim rahat bırak beni al diye bağırıyor.
Bu olayın ardından Johnson ev sahibi Bono'yu öldürüyor ve kuyuda bir iblis gördüğünü, bunu onun yaptı, yaptırdığını söylüyor. Johnson'ın davasında Ed ve Lorraine Warren katili savunduğu için, çünkü onu haklı gördükleri için e, pek çok kişi tarafından tepki topluyor. Sonuç olarak Arne Johnson kasten adam öldürme suçundan on ile e, yirmi yıl arası hapis cezası alıyor.
<laughs> Ben onu geldim ben koyayım herkese.
<laughs> Şey, ne, ne, ne yaptım, yiyecek mi?
<laughs> Patlıcan yaptım yiyecek mi?
<laughs> Ay mizahşör ya.
Bence çocuğun e, psikoloğa gittiğinde söylediklerinde e, anlama zorluğu var diye çok saçma bence, çok alakasız.
Ee, muhtemelen o sırada şeytan kontrolünde falan da olabilir. Benim aklıma da öyle geldi. Çünkü daha farklı filmlerde de bu tarz şeyler görmüştüm.
Her şey olarak diyorsun. O, orada doktordayken <clears throat>
Psikoloğa gittiği sırada şeytan kontrolünde olduğu için psikolog da buna anlama zorluğu teşhisi koymuş olabilir diyorum yani.
olabilir. Zaten bu söylediğin aslında ikinci filmde e, Janet'ın içinde de şeytan oluyor zaten.
Ee, onunla bağdaştırdım ben bunu. Evet. Çok mantıklı geldi bana.
Ee, evin sahibini mi?
Aynen, Bill Janet'ın içindeydi ya.
Hmm. Evet, doğru. O, o tarz bir şey olabilir yani görüşme esnasında.
Küçük kızın. <clears throat> Şimdi ilk filmin konusundan ben kısaca bahsedeceğim. Çünkü aslında çok fazla izlenmiş olmasına rağmen yine de bilinmiyor bazı kişiler tarafından. Çünkü genelde ben korkuyorum diyerek korku filmi izlemeyenler var. Ama ben bunu bu seriyi kesinlikle izlemenizi öneririm. Özellikle Annabelle, Ruhlar Bölgesi ve Korku Seansı serisini kesinlikle yalayıp yutmanızı öneririm. Gerçekten çünkü harika filmler. Ee, Korku Seansı'nın birinci filmi iki bin on üçte çıktı. Ben dördüncü sınıftayken falan sanırım, tam emin değilim. Ee, ve dönemin, bence şu anki dönemin de en iyi korku filmlerinden birisiydi. Ve ben uzunca bir süre etkisinden çıkamamıştım. Hatta bir tane sahne var filmde. Spoiler alarmı. <laughs> Ay, prompter kumandası çıktı.
Aa, sen prompter mı kullanıyorsun?
Aga. Hatta filmin bir sahnesinde e, ortanca kızlardan biri uyurken e, uyur gezer olduğu için gidiyor işte dolabın oraya. Gerçekten en korktuğum ve e, hani korktuğunuzda bir ağlama gelir ya <laughs> içinize. O şekilde o duruma geldim ve her izlediğimde de bakamadığım tek bir sahne var o filmde. O da gardırobun üstündeki Bathsheba isimli cadıyı görmemiz. O kadar korkunç, o kadar <laughs> korkunç bir sahneydi ki.
Bu arada bu filmde üçüncü filmin yönetmeninin daha önceden çok büyük bir korku filmi geçmişi yok.
Evet.
O yüzden ben nasıl bir şey olacağını da çok merak ediyorum.
Zaten e, ikinci filmde de yine aslında ilk film kadar güzel bir filmdi ve özellikle Ed ve Lorraine'in oynadığı sahneler. <laughs> Hani sahneler yine çok güzeldi.
Evet.
İkinci filmdeki konu da şöyle, e, ailenin yaşadığı evde, soy isimlerini hatırlamıyorum tam olarak. E, ailenin yaşadığı evde daha önceden birisi ölmüş. Evin önceki sahibi vefat ettiği koltukta. E, yani ruhu orada yaşamaya devam etmiş. E, o koltuğa bağlı olarak.
Arafta kalmış.
Aynen onun gibi bir şey. Ve e, yine spoiler alarmı, ufak bir alarm ekliyorum buraya. <clears throat> Ve ikinci filmde de beni gerçekten çok derinden etkileyen ve korkutan bir sahne vardı. O da e, Janet hasta oluyor. Yani hasta olduğunu düşünüyor. Halbuki aslında sadece içine şeytan girdi kızın. <laughs> Sadece şeytan girdi. <laughs>
Sadece basit bir cin çarpması.
Alt tarafı şeytan çarpması yani, bir şey yok.
<laughs> Abartmıyor musun?
Kızın beline kaç kere çarptı. İkinci filmde de korktuğum sahnelerden biri aslında Janet'ın içine şeytan girdiği sırada hasta olduğunu düşünerek evde kaldığı bir gün televizyonun arkasından hayaletin çıkması. Ee, televizyon kumandasını Janet e, yanına aldıkça kumanda kayboluyor ya da e, diğer tele, diğer koltukta, yani hayaletin, Bill isimli hayaletin öldüğü koltukta buluyor sürekli kumandayı. Ee, daha sonrasında kumanda kayboluyor. Hiç bulamıyor bu sefer. Televizyonun yanına yaklaşıyor ve e, tam televizyonu açtığı sırada Televizyonun yanından hayalet çıkıyor bir anda ve benim evim diye bağırıyor ama e, bunu tabii ki bu korku etkisini Türkçesinde asla bulamazsınız. O sahne beni gerçekten çok korkutmuştu. Birinci filmdeki korktuğum sahne kadar korkutmuştu. Ee,
Ama yine de birdeki daha iyiydi.
evet kesinlikle, çünkü onda, onda gerçekten etkisinden çıkarmışım.
Birdeki daha.
Ya bir yere gidiyorum, tavana falan bakıyorum, böyle kontrol ediyorum.
Ben hala gece uyanınca dolabın üstüne bakıyorum.
Evet, ben çok ben bakmıyorum. <laughs> Çok korkunç çünkü.
Ben bakıyorum, orada bir şey varsa yüzleşmem lazım.
Ben, ve olayın üstünden sekiz yıl geçti.
Evet.
Hala beni gerçekten çok korkutuyor. Bu arada ben bu e, Ed ve Lorraine'in dahil olduğu diğer filmlerden bahsetmek istiyorum. Annabelle'den. E, Annabelle aslında ilk filmi ikinci filmi olarak, yani sıralamaya bakınca ilk filmi ikinci filmi olması gerekiyor. Çünkü ikinci film e, kötülüğün doğuşu, yani Annabelle'in e, nasıl yapıldığını anlatıyor.
Bu biraz Marvel evreni gibi.
Evet.
Filmler aslında farklı sıralarla çekiliyor. Ee, normal tarih sıralamasına göre izlersen pek bir şey anlamayabilirsin ama film sıralamasına göre yaptığın zaman hepsinin tarihçesi ortaya çıkmış oluyor.
Evet, yani onun gibi bir şey aslında. Zaten üçüncü filmi de e, Ed ve Lorraine'in kızlarını konu alıyor. Ve benim en sevdiğim film oydu. <laughs> Çünkü şey, Lorraine en sonunda şey yapıyordu ya, bakıcısına şey diyordu ya.
Evet.
Çok güzel bir filmdi. Evet. Spoiler vermeyeceğim artık, yeterli bu kadar spoiler yani.
Son olarak filmin şu an netleşen tarihini de sizlerle paylaşalım. dört Haziran'da vizyona girmesi planlanıyor ve videomuzu bu şekilde sonlandıralım. Ve yorum atmayı unutmayın.
Ve yorum yapmayı unutmayın.
Yorum atmayı! <laughs>
Bit artık! Bit artık iki bin yirmi bir.
Ne kadar acı var.
Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bitirdik.
Yes, tam kırk beş dakikalık video görüntüsü oldu. Bunu nasıl premierde yapacağım?